Sayın seyirciler, Yılmazlar Pide Kebap Lahmacun ve Pide Salonu Üçevler Mahallesi Alanyurt Yolu Akçaabatlar Ekmek Fırın yanında hizmete girdi. Açılışı Alanyurt Belediye Başkanı Habib Özdede'nin yanı sıra çok sayıda davetli katıldı.
Yılmazlar Kebap, Lahmacun ve Pide Salonu Üçevler Mahallesi Alanyurt yolu üzeri Akçaabatlılar Ekmek Fırını yanında açıldı. Açılışa Alanyurt Belediye Başkanı Habib Özdede ve çok sayıda davetli katıldı. Firma sahibi Hakim Yılmaz yeni açtıkları iş yeriyle Alanyurt ve İnegöl halkına en iyi şekilde hizmet vereceklerini söyledi. Yılmaz ayrıca açılışa katılan herkese teşekkür etti.
Size çok teşekkür ediyoruz. Tabii bu bizim çocukluktan, çekirdekten yetişme mesleğimiz bu. Dükkan çalıştırmadan önceden de İstanbul'dan çocuk yaşta bile çalışıyorduk Anteplerin yanında, Urfaların yanında. Daha önce de 7-8 yıl İnegöl'de İnegöllere, hemşerilerimize hizmet verdik. Bir 5-6 yıl ara verdik. 2000 yılından bu yana ara verdik. İşte bu mesleğe hepten geri döndük. İnşallah bundan sonra Alanyurt'a, İnegöl'e hayırlı hizmetler vereceğimize kanaatini taşıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Katılanlara çok teşekkür ediyorum.
Peki ev ve iş yerlerine servisiniz olacak mı?
Tabii servis motorumuz var. Özel olarak iki tane sadece dışarıya bakan elemanlarımız var. Telefonlarda zaten kartlarımızda alo sipariş hattı denen bir numara koyduk. İnegöl olsun, Alanyurt olsun, yani neresi olursa olsun 10-15 dakika kısa bir süre içinde evlere, iş yerlerine servisi yetiştireceğiz Allah'ın izniyle.